Gel bakalım.
Ya istemiyorum Somer, zorlamasana.
Ama doktor içmen gerektiğini söyledi Türkan. Hayır içmeyeceksen söyle, şikayet edeyim, hastaneye götürsün seni.
Yemeyeceğim işte.
Hayda. Ben yaptım diye yemiyorsun değil mi? Ya yemin ederim sana adamı zıvanadan çıkartırsın ya. Gel buraya. Gel.
Ne yapıyorsun?
Hı.
Bu ne, çok kötü. Topçuk topçuk olmuş.
Sen beğenmedin yani.
Ya ne? Baksana tadına.
Hakikaten bu ne böyle ya? <coughs> Aileye söyledim, o tarif etti.
Yapamamışsın işte.
Ya ne alakası var? Ben aileyi ne zaman bir tarif için arasam olmuyor o yemek.
Suçu hemen başkalarına at. Hep böylesin işte. Kendi hatalarını görmezsin ama başkalarının hatalarını görürsün.
Bir dakika, bir dakika ya. Ya sen nesin? Hı? Kusursuz prenses.
Ben hatalarımı kabul edebilen biriyim bir kere.
Sen inatçı keçinin tekisin bir kere. Ya sen bir dalın üstüne çıksan tek ayak üstünde durmaya çalışırsın.
Sensin keçi. Git ya. Git, çık git evimden. Çık. Yok dalmış, yok tek bacakmış. Allah Allah. O zaman sen de atom karıncasın. Gelip gelip tepeme biniyorsun. Git, git çık git evimden. İstemiyorum senin de çorbanı da.
Hiçbir yere gitmiyorum. Kovsan da gitmiyorum. Ayrıca şimdi göreceksin bu tarhana çorbasını ne kadar güzel yapacağım. İzle. 5 tabak içmezsen bana da Somer demesinler. Hı?
Yürü git ya. Ne derlerse desinler.
Evet. Hadi, hadi kalk bakalım. Bak çok güzel oldu bu sefer. Kendim baktım tadına.
Emin misin?
Bana güvenebilirsin. Ne oldu?
<gasps> Yandım. Tamam, ver ben kendim içerim.
İyi al. Al.
Annenden haber var mı?
Bilmiyorum. Avukatla konuştum. Savcıdan karar bekliyorlarmış.
Yani?
Yani ya serbest bırakacaklar ya da işin o tarafını düşünmek istemiyorum.
Hayırlısı.
Hayırlısı ne demek ya? Tutup da cezaevine atacak halleri yok ya suçsuz insanı.
Ben öyle bir şey mi söyledim?
Hayır da yani Türkan insan biraz umutlu konuşur yani.
E hayırlısı ne demek? Kötü bir şey mi demek?
Ya tamam ya sen anneme düşman kesilmişsin belli.
Ne alakası var ya?
Ya Türkan bak zaten canım sıkkın bu konuyla ilgili. Ya beni teselli edeceğin yerde...
Somer, bu adli bir konu. Yani yorum yapamıyorum. Ama ben annenle ilgili fikirlerimi söyledim sana. Öyle bir şey yapmaz dedim.
Yapmaz değil mi?
Yapmaz diye düşünüyorum.
Tamam. Ver bakalım. Yat dinlen ben götürürüm içeri.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, beğendin mi?
Beğendim.
Bana güvenebilirsin demiştim.
Hah. Alo Okan Bey.
Rüçhan Hanım'ı bir saate kadar salıverecekler.
Çok şükür ya, tamam. Tamam ben geliyorum o zaman annemi almaya.
Beklersin seneler geçer, yatağın başucunda bir nefes biten başlar. Şimdi o karanlık geceler, geceler. Duyarsın uzaklardan, dalarsın yakınlara, unutmadan söylersin şarkını.
Türkan. Türkan. Türkan kalk.
Hı.
Çok terlemişsin, hadi kalk üstünü değiştirelim.
Keşkeler, keşkeler.
Gel bakalım.
Şimdi ellerin hangi omuzlarda, bizi kaç kez siler.
Kaldır bakalım kollarını.
Ben seni unutmam, unutmam. Sen beni güzel, güzel hatırla. Zaman ilaç derler ya, ellerin neden uzak hala? Ben seni unutmam,
Tişörtlerin nerede?
Şurada.
unutmam. Sen beni güzel, güzel hatırla. Zaman ilaç derler ya, ellerin neden uzak hala?
Getir kafanı. Geçir.
Beklersin seneler geçer, yatağın başucunda bir nefes biten başlar şimdi o karanlık geceler, geceler.
Türkan,
Duyarsın uzaklardan,
annemi serbest bırakmışlar. Benim gidip onu almam lazım.
dalarsın
Tamam.
Ben şimdi dönüşü ararım, gelsin, yalnız kalmasın sen de.
yakınlara, unutmadan
Yok yok, sakın bizimkilere haber verme, telaşlanmasın.
şarkını. Keşkeler, keşkeler.
Ha, iyi, düşmüş ateşin. O zaman ben gideyim, annemi alayım, eve bırakayım.
Şimdi ellerim
Ondan sonra geri gelirim yanına.
omuzlarda, bizi kaç kez siler.
Gelme Somer.
Ben seni unutmam,
Ne demek gelmeye, geleceğim.
Gelme.
unutmam. Sen beni güzel, güzel hatırla.
Bırak beni ne olur. Biz ayrıldık.
Zaman ilaç derler ya, ellerin.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.